Selamünaleyküm YouTube. Bugün Farming Simulator 22'de nasıl kolay ağaç kesilebilir onu göstereceğim. Normalde aşırı zor. Yani aşırı demeyeyim ama zor bana göre. Bir saatte ya da 2 saatte falan, yani o kadar uzun bir süre değil. Şurayı tamamen temizledim ve buraya geçtim. Fazla işim olduğu için buraları yaklaşık bir haftada falan temizleyebildim. Şimdi burayı temizledim. Römorkları doldururum, satışa gidiyorum. Bu arada bayağı iyi para veriyor talaş, haberiniz olsun. Şu aşağıya kadar götürürüm, ondan sonra işçiye vereceğim. Buradan algılamıyor çünkü. Arkadaşlar normalde bize ekipmanlar veriyorlar ve o ekipmanlarla kesmemizi istiyorlar. Yani istiyorlar dedim, yani o ekipmanlarla kesebiliyoruz. Yani testere oluyor. Testereyle kesiyorsun, işte vinçle alıyorsun, dorsaya atıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun talaşa çekiyorsun. Benim göstereceğim direkt makineyi ağaca yaklaştırınca talaşa çeviriyor, römorka boşaltıyor. Şimdi şunu sattıktan sonra geleyim anlatayım ben yavaş yavaş. Hatta ben bunu yola vereyim. Bu gide dursun, o sırada da ben de ekipmanı göstereyim, nasıl bir şey, iyi mi güzel mi değil mi. Ben videoyu bir durdurayım, bunları göndereyim, yola çıkartayım, ondan sonra geri geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Kaydı açmayı unutmuşum. Traktörlerimiz gidiyor. Şuraya gidecek. Burada 1500'e falan satılıyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada 1000 litresi 1500'e satılıyor. Arkadaşlar bu önümüzdeki ekipman aşırı güzel bir ekipman. Ne işe yarıyor diye sorarsanız, atıyorum mesela bir tane tarla yapacaksınız, tamam mı? Ben buraya örnek göstermiyorum çünkü buradakiler bayağı büyük ağaçlar falan var ve ortası bayağı boş. Mesela şurada ağaçlar var diyelim, tamam mı? Bir sürü ağaç var. Diyorsunuz ki bu iki tarlayı birleştireyim, tarlam büyüsün, daha fazla hasadım olsun diyorsunuz.
Bu ortadaki ağaçları bu makineyle kesince tamamen yok ediyor. Yani köküne kadar yok ediyor. Ondan sonra bittikten sonra sabanla geçiyorsunuz. Hiçbir iz falan kalmıyor. Normal bildiğiniz şey gibi. Hatta eğer unutmazsam bu tarlanın yapılış videosunu falan atarım. Çünkü hatta ama bayağı uzun olur. Yaklaşık bir yarım saat, 40 dakika ya da bir saat falan olabilir. Ki onu da izleyeceğinizi pek sanmıyorum. O kadar kitlem yok benim. Şimdi burası bitti. Şurayı bitireceğim. Ondan sonra burayı bitireceğim. Sonrası da burası kaldı işte. Ben şöyle yapıyorum. Mesela ben burayı birleştireceğim. İlk buradan başladım. Şurayı şöyle şey yapıyorum. Kesiyorum. Bir alan belirliyorum. Önce o alanı bitiriyorum. Ondan sonra oyundan çıkıyorum. Geri giriyorum. Yani mola veriyorum anlamında çık gir yapıyorum. Ondan sonra burayı yapıyorum. Sonra yine mola veriyorum. Sonra burayı böyle yapıyorum. Burayı, burayı, burayı. İşte böyle böyle yapıyorum. Daha kolay oldu benim için. Bundan önce arkadaşlar, yani bu ekipmandan önce bir tane ekipman vardı ama o para kazandırmıyordu. O ekipmanı ben nereden gösterebilirim? Buradan gösterebilirim. Lizard'ındı galiba. Yok, aynen. Arkadaşlar bu ekipman ama işte bu direkt kökünü kazıyor. Size talaş vermiyordu. Şu an kullanacağımız bize talaş verecek. Bunun normal kapasitesi, şöyle göstereyim nereden alabilirsiniz onları. Yani buradan aşağı iniyoruz. Bu arada oyun biraz kasmaya başladı. Niye ki? Ormancılık ekipmanları. Sonra buradan sona doğru gidiyoruz. İşte bu. 25.000. Bununla oynayabiliyorsunuz. Kapasitesi normalde 50.000. Ama ben onunla oynadım. 500.000'e çıkarttım. Çünkü römorklarımın sınırı 500.000. Normalde 50.000'lik var. Bir de kapasitesiz olanı var. İşte buradan borusunu ayarlıyoruz. Römorka boşaltması için. Rengini falan filan. Hepsiyle beraber 125.000'e patlıyor bize. Bu arada kapasitesiyle oynamak bize şey yapmıyor. Para kaybettirmiyor. O iyi olmuş. Onunla oynamadım anlayacağınız. Arkadaşlar ben bunu aldım. 125.000, hatta iki tane var. O diğeri biraz dolu. Sıfırdan göstereyim diye bunu aldım. Şöyle tuşlarına geldiğimizde de V ile indiriyoruz. Kaldırıyoruz. B ile önce O ile boruyu açıyoruz. B ile de dişlileri çeviriyoruz.
Aşırı kolay. Bu arada yukarıdayken eğer keserseniz daha kolay olur sizin için. Ben öyle yapıyorum. Eğer aşağıdayken keserseniz dur bir dakika, aşağıdayken keserseniz onu göstereyim ben nasıl olacağını. Bakın kesti ya bak. Bazılarında böyle, bazılarına tamamen alıyor. Orada kökünü bıraktı. Kökünü de böyle üstüne giderek yok edebiliyoruz. Ama böyle yukarıdayken mesela şu ağacın üstüne gidelim. Bu arada galiba traktörler vardı. Şu ağacın üstüne doğru gidelim. Bunu tamamen alır diye düşünüyorum. İnşallah rezil etmez bizi. Bu arada bunu ortalamak gerekiyor. Rezil etti beni. Neyse, sonradan böyle şey yapabiliyoruz. Kökünü yok edebiliyoruz. Yani bu şekilde daha kolay. Diğerinde eğer bilmiyorsanız diğer ağaçlar nasıl kesilir falan, yani konuşamadım. Diğer türlü ağaçlar nasıl kesilir diye merak ediyorsanız ben şöyle göstereyim size. Şöyle susturak. Çok mesaj gelmeye başladı. Yani buradan ormancılık ekipmanları, makineleri. Arkadaşlar bu belli başlı ağaçlar kesebiliyor. Bu kestiğimiz ağaçları topluyor. Bunun ikisi bunun zaten aynısı. Bunun ikisi de aynısı. Bu kestiğimiz ağaçları topluyor. Bu kestiğimiz ağaçları talaşa çeviriyor. O benim şimdiki yaptığım. Bunun ama şey yapacağız. Ağaçları kestik ya. Kesiyoruz. Bunu alıyoruz. Vinçle alıyoruz. İşte bunun bir tane tezgahı var. Tezgaha yatırıyoruz. O döndüre döndüre işte dişlilere doğru getiriyor. Bu daha demin gösterdiğimin aynısı ama bunu denemedim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bu da ağaç kesiyor ama ben şunu öneririm, 750 binlik. Bu arada bu galiba yeni sürümlerde gelen ekipman. 750 binlik, bu her ağacı kesebiliyor yani. Ben hangi ağaca gittiysem bundan hepsini kesti. Bunlar ağaçları işte istiflemek için. Eğer ağaç stoğu yapıyorsanız onun için. Bunun ikisi de şey son sürüm olduğu için. Traktörmüş. Bunu daha yeni fark ediyorum. Bu da büyük bir ihtimalle kestiğimiz ağaçları toplamak için.
İstil. Ormancılık. Bu mod. Bu mod. Bunu bir ümit aynı bunun gibi yükledim yani bu arkadaki şey var ya. Yani kesim için yüklediydim ama öyle bir şey değilmiş. Umutsuzluk. Bu da mod. Bu da mod. Bunların hepsi mod. Sondakiler mod. Arkadaşlar kesiyoruz. Ondan sonra ağacı tutup arka tarafa atıp artık nerede talaşa çevirecekseniz oraya götürüyoruz. Ya da talaş makinesini tutup buraya getiriyoruz. Ben hiç uğraşmayacağım. Böyle devam edeceğim. Bu arada şöyle yapabiliyoruz. İnşallah kesmez. Kesmedi. Şimdi susturalım. Kullandığımız traktörün arkasına römorku ve önüne de bunu bağlayıp kesim yapabiliyoruz. Ama ben neden öyle yapmıyorum? Çünkü şu an arazimiz dik yokuş olduğu için traktörler çok zorlanıyor. 8'i 9'u falan geçmediği için ben de arkasına römorku takmıyorum. Burada dolduruyorum. Ondan 500 bin yaptım hatta. Normalde 50 bindi. 5-10 ağaç kesip sonra geri dönüyordum. Şimdi tamamen bir tarlayı yok edip geri römorkların oraya dönüyorum. Hatta bir arkasına bir önüne takıyorum. Daha kolay oluyor. 1 milyon oluyor. İşte bu kadar. Daha anlatacak bir şey yok. 3 bunlar niye gidememiş ya? Şöyle göstereyim talaş fiyatlarını. Şu an böyle ama 1600'ü falan buluyor Ocak'ta. Şubat'ta düşüşe başlıyor. Maksimum düşüş de 500'müş yani. Neyse var para. Aklımda bir plan var arkadaşlar. Ben onu size anlatayım. Ben normalde şu an çiftliğim burada. Yani işte benzinlidir, odur budur. İlk ben burada başladım. Bayağı uzun süre. Şu ilk 4 tarla, 4 tarla var burada değil mi? Aynen. İlk 4 tarlayı alana kadar full burada şey yaptım. Hasat falan yaptım. Ondan sonra şuradaki ağaçlık yeri aldıktan sonra ben ağaçları kesmeye bir başladım. Baktım ağaçta para var. Orayı bıraktım. Ağacı kesiyorum, satıyorum. Diğer para, aman diğer tarlanın parası çıkıyor. Ben de full böyle yaptım. Daha iyi oldu. Dediğim gibi eğer tarlalarınızı birleştirmek istiyorsanız ve nasıl iki tarlanın ortasındaki ağacı nasıl kolayca yok etmeyi arıyorsanız bunu deneyin. Bu modu da nereden indireceğinizi ben göstereyim.
Şu videoyu bir keseyim ben burada. Evet arkadaşlar, ana menüye döndüm. Buradan indirilebilir seçeneklere giriyoruz. Yani modlar, oyunun mod menüsüne giriyoruz. Ondan sonra buradan ormancılık ekipmanına giriyoruz. Yeni bir mod gelmiş. Bunu daha yeni görüyorum. Ondan sonra buradan azıcık aşağıya iniyoruz. Ben şu an adını bilmediğim için şey yapıyorum. Arıyorum. Siz ama buradan ara kısmına basıp ismine bakıp şey yapabilirsiniz. Aratıp da yükleyebilirsiniz. Uğraşmayın yani. Evet arkadaşlar. Burada şey mod. İşte buradan hatta güncelleme gel. Ha yok, güncelleme gelmedi. Şöyle arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim ben. Eğer oyunun, yani oyundaki modun kapasitesiyle ya da ne bileyim hızıyla, onuyla bunuyla oynarsanız oyunun içindeki modu güncelle diye bir şey çıkıyor. Bunu güncellerseniz eğer eski litrelerine, fiyatlarına, işte performanslarına falan geri dönüyor. Eğer bir modun kapasitesiyle, özellikleriyle oynadıysanız oyunu tekrardan güncellemeyin ki, aman oyunu diyorum. Modu tekrardan güncellemeyin ki işte kapasitesi, işte yaptıklarınız falan bozulmasın. Burada bayağı saçmaladım ben ama kusura bakmayın. İşte buradan yükle diyorsunuz. Ondan sonrasını bilirsiniz herhalde. Hatta bilmezseniz diye ben yine de göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır belki. Buraya geliyoruz. Mesela bu diyelim. Tamam mı? Şu an onu bulmaya uğraşmayacağım. İşte buradan hepsini kaldır. Ondan sonra hepsini geri seç diyorsunuz. Seçilmiş olarak geliyor. Ondan sonra başlat falan filan. Arkadaşlar video biraz uzadı. 14 dakika. Kusura bakmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. YouTube'un hakkında kısmında da Discord sunucum var. Oraya da gelirseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.